Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan derleyip toparladığım haberleri sizlere burada anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Önce özetler, sonra konular. Hafter bir öyle bir böyle. Dün kendisini başkan ilan eden Hafter bugün ateşkes ilan etti. Sebep ne ola ki? İsrail medyasının geçtiği haber, geçen sene 2019 Temmuz ayında İsrail yapımı İHA Libya'da Hafter tarafından düşürüldü. Peki İsrail'in İHA'sının Libya'da ne işi var ve Hafter niçin İsrail İHA'sını düşürdü? Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'den hava savunma sistemleri aldı. Sebep Rus yapımı hava savunma sistemleri Türk SİHA'larına karşı çok işe yaramıyor. Bir de İsrail yapımı hava savunma sistemlerine bakacaklar. Bakın bakalım, biz de bakacağız. İsrail'in Libya meselesinde ön planda gözükmese de arka planda bulunmasının sebebi ne? İsrail ne elde etmek istiyor? Bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nin yaptığı açıklama, Türkiye'nin Libya'daki askeri müdahalesine karşıyız dedi. Allah Allah. Açıklamayı yapana bak sen. Sen sanki orada süs köpeği gezdiriyorsun. Yani BAE şunu demek istiyor. Türkiye işimize çomak soktu, zordayız. Türkiye'nin Pakistan ve Afganistan'daki kardeşlerimize yardımı devam ediyor. Çin gibi tas tas değil, çuval çuval veriyoruz, koli koli veriyoruz. Türkiye ve Kıbrıs KKTC arası tünel fikri, köprü fikri yeniden ortaya atıldı. Bu fikrin ortaya atılması dahi Rum'u korkutmaya yetti. Dur yahu Rum, dur, daha bu bir fikir, gerçek değil. Birleşik Arap Emirlikleri Sudan'dan harıl harıl paralı asker taşımaya devam ediyor. Bir yandan Libya'ya, bir yandan Yemen'e harıl harıl asker taşıyor, paralı asker taşıyor. Yemen'de özerklik ilan eden Birleşik Arap Emirlikleri destekli Güney Ayrılıkçı Cephesi Putin'in adamıyla, Putin'in temsilcisiyle görüştü. Haydi bakalım, Yemen'de oyuna Rusya'da mı girecek? Yemen ordusu BAE destekli Güney Ayrılıkçı Cephesi'nin SOKOTRA Adası'nda başlattığı isyanı bastırdı. SOKOTRA Adası tekrardan kurtarıldı. Tüm bu konular için buyurun videoya dostlar. Eski takipçilerim bu kanalın, Bilal FZA kanalının tarzını bilir. Yeni takipçilerim için tekraren izah edeyim. Benim burada anlattıklarım dünyadan derleyip toparladığım haberler. Sizler de bu haberlere ulaşabilirsiniz. Ha, haber aramakla uğraşmak istemeyen dostlar, Bilal Feza'yı takip ederek dünya gündeminden, özellikle Türkiye ile bizimle ilgili gündemden haberdar olurlar. Bilal FZA tarzıyla sizlere burada dünyadan gündemi, dünya haberlerini anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Kafamdan bir şey uydurduğum yok. Bana inanmayan yeni takipçilerim Google orada araştırabilirsiniz. Devam.
Hafter bir öyle bir böyle. Hafter ne yapacağını iyice şaşırdı. Hafter daha 2 gün önce, 3 gün önce başkanlık ilan etti. Libya'nın tek ve mutlak başkanı benim dedi Hafter. Bugün ne olduysa oldu. Hafter bir anda ateşkes ilan etti. Hoppa! Ne oluyor? Olan şu sevgili dostlar. Hafter bayağı bir zorda. Hafter'in sözcüsü Mismari yaptığı açıklamayla Ramazan boyunca ateşkes ilan ettiklerini, Hafter ve şürekasının ateşkes dediği olay hani Ramazan dini vecibe olayı değil. İşin içinde başka noktalar var. Niçin? Çünkü Hafter ve şürekası zorda. UMH güçlerinin durmadan ilerlemesi, Türkiye destekli UMH güçlerinin özellikle hava saldırılarının artması ve bunda başarı kabiliyetinin artması Hafter'i bayağı bir zora soktu. Tarhuna, Terhune kenti özellikle orası kırılma noktası olacak. Orası düşerse Hafter'in işi bayağı bir zorda olacak. Hafter yığınak yapmak için, askeri ekipman, araç gereç yığınağı yapmak için bu ateşkesi ilan etti. Yemeyiz. Zaten UMH de yaptığı açıklamayla ateşkesi kabul etmedi. İsrail Jerusalem Post gazetesinin geçtiği haber, aktardığı haber. Geçen sene 2019 Temmuz ayında Libya'da bir İHA düşürüldü. Bu düşürülen İHA İsrail yapımı İHA'ydı. Hem de düşüren kim? Düşüren Hafter. Allah Allah. İsrail Hafter'e destek veriyor. El altından destek veriyor. Üstten gözüken bir destek yok. Peki Hafter durup dururken İsrail'in İHA'sını niçin düşürdü? Olay şu. İsrail gazetesinin iddiası şu şekilde. UMH güçlerinin eline bir yerden bir şekilde İsrail yapımı İHA geliyor. Bu İHA'yı kullanan UMH güçleri Hafter'i gözetliyor. Gözetlerken Hafter'in adamları da İsrail yapımı Orbit 3 İHA'sını vurup düşürüyor. İsrail iddiası Orbit 3 İHA'sını UMH'ye Türkiye verdi. Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'den hava savunma sistemleri aldı. Rusya'nın Hafter'e verdiği hava savunma sistemlerinin Türk SİHA'larına karşı başarı gösterememesi, başarılı olamaması noktasında Hafter yeni çıkış yolları arıyordu. Bu bağlamda Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'le bir antlaşma yaparak İsrail'den HSS'ler Hafter'e verildi. Bu hava savunma sistemlerinin eğitimi ise Mısır'da veya İsrail'de Hafter milislerine verildiği iddia edildi. Bakalım, Rusya'nın hava savunma sistemlerini gördük. Türk İHA'ları, SİHA'ları ekmek etti. Sırada İsrail var. Gönderin bakalım, bir de onları deneyelim. Ha, Türk SİHA'ları düşmüyor mu? Düşüyor. Düşürülmüyor mu? Düşürülüyor. Olsun. Kökü bizde, fabrika bizde, mühendis bizde. Yeter ki insanımıza zarar gelmesin. Silahlı insansız hava araçları üretilir, üretiyoruz da.
İsrail Libya meselesinde ön planda gözükmese de arka planda bulunmasının asıl amacı ne? İsrail neye ulaşmaya çalışıyor? İsrail neyi elde etmeye çalışıyor? İsrail basının yazdığı haberler şu şekilde sevgili dostlar. Hafter İsrail'e şunu vaat ettiği iddia ediliyor. Eğer ki ben Libya'nın tek ve mutlak başkanı olursam, bunu elde edersem İsrail'le iyi ilişkiler kuracağım. Filistin-İsrail sorunu noktasında çözüme yönelik adımlar atacağım. Bu bağlamda Hafter'in sözde Dışişleri Bakanı İsrail'e bir ziyarette bulunmuştu. Bu yaptığı ziyarette Kudüs'ün başkent olarak tanınacağını, başkent olarak kabul edebileceklerini İsrail tarafına aktardı. Anlayacağınız İsrail'in tek derdi, tek amacı, tek hedefi Kudüs. Kudüs'ün tamamen İsrail'e verilmesi, Kudüs'ün tamamen Filistinlilerden temizlenerek bir Yahudi kenti haline, Yahudi başkenti haline getirilmesi, bu bağlamda özellikle Arap ülkelerden alacakları destek İsrail'in olmazsa olmazı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün falan filan zaten gözü kapalı. Bir de bunun içine Libya girerse Kudüs sıkıntı olabilir. Ama İsrail ne yaparsa yapsın, İsrail şunu çok iyi biliyor. Kudüs'ün tek ve mutlak koruyucusu Türklerdir. Türkleri alaşağı etmedikten sonra, Türkleri zora sokmadıktan sonra Kudüs meselesi asla onlar için bir kolay lokma olmayacak. Ve Türkler de inşallah Kudüs'ü asla ama asla İsrail'e bırakmaz. Bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen komik mi komik bir açıklama. Birleşik Arap Emirlikleri BAE yaptığı açıklamada Türkiye'nin Libya'da askeri müdahalesini kınadığını duyurdu. <laughs> Allah Allah. Sen sanki orada elinde ip köpek gezdiriyorsun. Süs köpeği gezdiriyorsun. Birleşik Arap Emirlikleri zora girdiğinin farkında. Birleşik Arap Emirlikleri bir çıkmaza girdiğinin farkında. Ne güzel Trablus'u alıyorduk, ne güzel Trablus düşüyordu. Ta ki Türkler Libya'da sahneye çıkana kadar, ortaya çıkana kadar. Türkler Libya'da işimize çomak soktu, Türkler bizi zora soktu diyor BAE. Bin Zayed'in Hafter'e gönderdiği 50 uçaklık kargoyu Türkiye tek bir gemi seferiyle Libya'ya, UMH'ye ulaştırıyor. BAE şunu diyor, Türklerin, Türkiye'nin Arapların işlerine karışması bizim bayağı bir canımızı sıkıyor. Arap iç işlerine karışmayın diyor Türkiye'ye. Oldu canım, oldu. Başka? Sen dünyaya, sen Müslüman diyarına çomak sokarken, sen Müslüman diyarını karıştırırken iyi. Türkler adaleti ve merhameti getiriyor. Senin gibi zalimliği ve İsrail uşaklığını değil. Yani BAE özetten şunu diyor. Bizim çapımız Türklere yetmedi, yetişin ey dostlar.
Türkiye'nin dünyanın dört bir tarafına yardım faaliyetleri devam ediyor. Bu korona sebebiyle özellikle artan yardım faaliyetlerimiz daha da artmış bulunmakta. Bu yardımdan fakir ve yoksul ülkeler değil sadece, dünyanın sözde en gelişmiş, en müreffeh ülkeleri de faydalanıyor. Amerika'ya bugün ikinci yardım uçağımız gidiyor. Amerika'ya yardım ediyoruz. Yardım alan Türkiye'den, yardım eden Türkiye'ye. Bu bağlamda özellikle dost ve kardeş ülke Afganistan'a ve Pakistan'a yardımlarımız devam ediyor. Oralara koli koli, çuval çuval yardımlarımız gidiyor. Geçen gün sizlere bir video yapmıştım. Videoda Çin'in Pakistan'daki kardeşlerimize yardımını göstermiştim. Ne yapıyordu Çin? Çin akıllılar, Çin kafalılar bir çuval pirinci, 25 kiloluk pirinci tas tas yüzlerce Pakistanlıya paylaştırıyordu. Adeta Pakistanlı kardeşlerimize bir tavuk muamelesi yapıyordu. Ulan sanki tavuk yemliyor adam. Taslarla pirinç koyuyor. Bir tas pirinç, bir tane maske. Bir tas pirinç, bir tane maske. Türkiye fotoğrafı görüyorsunuz. Bir çuval pirinç, bir koli yardım. Bir çuval pirinç, bir koli yardım. Allah Türkiye'den razı olsun. Allah Türk milletinden razı olsun. Dünyanın dört bir tarafına sadece ama sadece Allah rızası için yardım yapıyor. Cenab-ı Hak elbette bunun mükafatını Türk milletine verecektir. Türkiye'ye verecektir. Onun için her zaman ne diyorum? Geleceği inşallah Türkler, Türkiye şekillendirecek. Gelecek inşallah Türklerindir. Türkiye'den Kıbrıs'a köprü ve tünel fikri, bu fikir dahi Rumları çıldırtmaya yetti. Rumları telaşlandırmaya, korkutmaya yetti. Esasen 2008 yılında ortaya atılan Türkiye'den Kıbrıs'a kardeşlik, dostluk köprüsü ve tüneli fikri bugünlerde tekrardan ortaya atıldı. Bu fikri ortaya atan KKTC'de öğretim görevlisi doçent doktor Emete Gözügüzelli. Emete Gözügüzelli'nin yaptığı bu paylaşım, bu fikir Rumlarda ne oluyor dedirtti. Rumlar bunu hiç beklemiyordu. Türkiye ve KKTC'nin en yakın olduğu nokta yaklaşık 60 kilometre. Bu 60 kilometrelik mesafede yapılması düşünülen, ortaya atılan bir fikir sadece bu. Bu fikirde yer yer köprüyle, yer yer denizin altından Kıbrıs'a bağlantı yapılacak. Bu yapılacak olan tünel çalışmasıyla Türkiye-Kıbrıs arasında hem tren seferleri hem de araba seferleri gerçekleştirilecek. Tabii bu fikir Rumları korkutmaya yetti. Rum basını, Rum gazeteleri bunu uzun uzun yazdılar. Türkiye-Kıbrıs arası bu tünel fikri olur mu? Olursa biz ne oluruz? Zora mı gireriz? Bizim için faydalı mı olur? Bizim için zararlı mı olur? Yoksa o tüneli biz de mi kullanırız? Türkiye'ye gezmeye biz de mi gideriz diye düşünmeye başladı Rum tarafı.
Çin bunu yaptı. Çin yaklaşık 55 kilometrelik yer yer köprüyle yer yer tünel şeklinde Çin'in bir adasına bağlantıyı gerçekleştirdi. Hani Çin 55 kilometrelik bir bağlantı yaptı. Bu da 60 kilometre. Olmaz olmaz deme. Bugünkü teknolojiyle her şey olabilir. Fakat maddi açıdan ne kadar faydalı, ne kadar zararlı? Bugün itibariyle yapılması mümkün mü? Bugün itibariyle maddi açıdan yapılması çok da mümkün değil. Fakat ilerleyen yıllarda yapılması olabilir mi? Olabilir. Bu bir fikir. Mühendisler bunun üzerinde çalışır. Devlet bunun üzerinde çalışır. Gerektiği zaman yapar. Türkiye'den Kıbrıs'a esasen borularla su getirmek bir hayaldi sevgili dostlar. Yaklaşık 60 sene önce Türkiye'den Kıbrıs'a borular bağlanacak, su gelecek. Bu sadece bir hayaldi. Hatta bir gazetede de çıkmıştı. 60 sene sonra bu hayali Türkiye Cumhuriyeti Devleti hayata geçirdi. Recep Tayyip Erdoğan bu hayali hayata geçirdi. Demirel zamanında balonlarla Kıbrıs'a su geliyordu. İkinci gelişinde balon patladı, bütün su boşa aktı. Kıbrıs'ın her geçen gün artan susuzluk ihtiyacı ancak ve ancak Türkiye'den, Toroslardan gelecek buz gibi suyla çözülebilirdi. Elhamdülillah bu sorun çözüldü. Lefkoşalılar tarihinde ilk defa Çeşme'den mis gibi Torosların suyunu içti. Türkiye'nin suyunu içti. Kıbrıs'ta KKTC'de çıkan çatlak sesler var mı? Var. Bu her tarafta var. Türkiye'de bu çatlak sesler yok mu? Ho! Kaç bin çeşidi var. Onun için onlar bir avuçlar, bizler çoğuz. O bir avuçun sesine kulak asmayın. Medya işi gücü bırakıyor. Bir avuçun sesini gündeme getirdiğinden dolayı sanki bütün Kıbrıs öyle düşünüyormuş gibi bir algı oluşuyor. Hiç de öyle bir şey yok. Sanki Türkiye o bir avucun düşündüğü gibi mi düşünüyor? Hayır. Onun için çalışmaya devam. Yemen'de özerklik ilan eden BAE destekli Güney Ayrılıkçı Cephesi'nin başkanı Rusya, Putin'in temsilcisiyle telefonda görüştü. Uluslararası destek arayan Güney Ayrılıkçı Cephesi telefon diplomasisine devam ediyor çünkü yüz yüze görüşme yapamıyorlar. Bu bağlamda Rusya'da Putin'in temsilcisiyle telefonda görüşme yaptılar. Yemen, Yemen'in geleceği, dünya, koronavirüs falan filan diye lanse edilen görüşmenin içeriği esasen bir sır. Hani şöyle insan düşünmeden edemiyor. Acaba Yemen'de oyna Putin'de, Rusya'da müdahil olacak mı? Müdahil olmaya mı hazırlanıyor? Bakacağız, takipteyiz. Ayrıca Yemen ordusu Güney Ayrılıkçı Cephesi'nin Yemen'in Sokotra adasındaki işgalini bitirdi. Sokotra adasındaki Yemen'e ait hükümet binalarını ele geçirmeye çalışan bu Birleşik Arap Emirlikleri destekli örgüt oradan kovuldu. Sokotra'dan kovuldu. Darısı geçici başkent Aden'in başına. Bir polis arkadaşın şiiri çok manidar, bir kıtasını sizlere aktarmak istiyorum. Kan, gözyaşı, açlık, zulüm kuşattı Müslüman diyarına. Susmayı tercih etti İslam ülkeleri, Arabistan'dan İran'a. Yaşananlar dokunuyordu sadece ama sadece Türk'ün kanına.
Geleceğiz Uygur, geleceğiz Karabağ, geleceğiz Musul, geleceğiz Kerkük, geleceğiz Kudüs, geleceğiz 12 adalar, adalar. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafına inşallah geleceğiz. Tüm Türk diyarına, tüm Müslüman diyarına, masumların ve mazlumların diyarına geleceğiz inşallah. Hüzünlenmeyin, ümit var olunuz. Gelecek inşallah biz Türklerindir. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.